Ee, dur bakayım. Serhat az önce ben ne söylüyordum lan?
Dedim sana sevme onu.
Hı.
Hadi.
Dedim sana sevme onu, gözyaşıyla biter sonu. Cehenneme gitsin yolu, değdi mi nereye giderse gitsin, benden beter acı çeksin, Allah belasını versin.
<laughs> Ses güzelmiş ya.
Değdi mi? Yok, şu an bağıramıyorum.
Dur bir dakika.
Dilara nasıl? Dilara abla.
Güzel ablası. Ne oldu?
Güzel mi?
<laughs> Hoş bekleyin be. Öf. Aa.
Lan bunu nasıl O Ses Türkiye'ye almışlar ya?
Ya of, canlı dinlemek var. Bir de burada dinlemek var. Üstelik burada şimdi herkes uyuduğu için.
Sen bir de oraya çık.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam.
Ay ne söyleyeyim vallahi şarkı gelmiyor aklıma. Bir şeyler söyleyeyim.
Tamam söyleme ya, oyuna başla Serhat Allah aşkına. O Ses Türkiye'de sana O Ses Türkiye'de buna oy da göndermeyeceğiz. Hayır çekeceğiz.
Dilara hadi seni bekliyoruz.
Ne hadi? Ha, şarkı mı bekliyordunuz? Tamam. Söylüyorum hemen. Bir dakika.
Söyle. <laughs> Diyor ki söylüyorum hemen. Kız heyecanda.
Sessiz ol da başlasın dur. Dur sessiz ol.
Hasret kaldım gülüşüne, o sıcacık bakışına, seviyordum değişine, hasret kaldı, hasret kaldı. <laughs>
Serhat, Serhat,
Yemin ediyorum bak tam söylerken oynamaya başladınız güldüm.
Efendim kanka söyle, dinliyorum seni.
Serhat. Seviyorum değişine hasret kaldım, hasret kaldım.
Efendim.
Dilara, Dilara bir şey söyleyeyim mi?
Yaparız.